Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hata yaptık dedi, duyurdu. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca verdiğimiz sayı hatalı çıktı dedi. Bugün dört yüz kırk sekiz bin değil dört yüz elli altı bin doz aşı yapmışız. Aşı var, zaman var, randevusu yok diye sekiz bin kişiye, e, geri çeviremezdik dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugün dört yüz kırk sekiz bin kişi aşı günü demişti ama bu sayı yanlış çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugün dört yüz kırk sekiz bin kişiye aşı değil dört yüz elli altı bin kişiye, e, aşı yaptık, e, doz aşı yaptık dedi. Bu nedenle bu sayıyı hatalı söyledik. sekiz bin kişiyi geri çeviremezdik dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. E, son açıklaması bu şekilde. Biz sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz ama sizlere şunu söylemek istiyoruz. Siz aşı olacak mısınız, olmayacak mısınız? Düşüncelerinizi merak ediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.